Herkese selamlar, saygılar dostlar. Bugün de şöyle dedik, yem yedirelim sizlere. Yanımızda şöyle bir bakın. Şöyle seveyim. Çocuklar. Allah döktüler. Tüh. Şöyle hayvanlarımızı yakın çekim. Sağlıkları nasıl olduklarına böyle bazı merak eden dostlarımız var. Yakından çek diyen. Onlara dedim yakından çekelim. Şöyle yakın yakın. Şu beyazın, beyaz Hint'in arkadaşlar. Önü küllü. Normal bunlar kızıl siyahlar. Siyah tavuğun. Bunlar yine ferik horozlar. Başka bak şunlar köy tavuğu. Astrolopla kırma arkadaşlar. Alın bakayım. Alın. Yiyin bakayım. Yiyin hadi bak. O elimi acıtmadan. Elimi acıtmayın. Yerim sizi. Ya yerim. Bu da benim. Şöyle biraz daha size gelsinler. Gelin bakalım. Gelin. Burada yem var çocuklar. Amerikan ördekleri arkadaşlar. Bakın. Hemen söyleyelim. Dünyada gördüğünüz, göreceğiniz en saygılı, en efendi, en sessiz, en oturaklı, en ağırbaşlı ördektir. İsterseniz şehir merkezinde besleyin. Hiçbir şekilde vak bile demez. Bunlar sessiz ördek. Bunlar öyle sağa sola hareketli, hareket böyle sizi yıpratıcı yaramazlıklar yapmazlar. Bunlar, bu Amerikan ördekleri arkadaşlarım, sessiz, sakin. Günlerinin çoğunu oturarak, yatarak böyle çok kavga etmeyen, çok sakin hayvanlardır. Onun için Amerikan ördeği, ya ben şehir merkezinde ne besleyeceğim? Ses yapıyor. Şerefsiz bazı komşular var. Onlar bizi şikayet ediyor. Onlara karşı zabıta geliyor, bizi bunaltıyor falan diyorsanız, sessiz sakin, komşularınızın hiçbir şekilde rahatsız olmayacağı şu Amerikan ördeklerini arkadaşlar. Bak bak bak, bunları besleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yaşamayacağınıza %100 garanti veriyorum dostlar.
Ya kış ayı geldi, bunlar çoğaldı Amerikan ördekleri. İşte sorular da var. Soruları da cevaplayayım arada. Ya bunlar işte çoğaldılar. Çok. Ne yaparız? Eti yenir mi? Tatlı mı? Nasıl eti? Arkadaşlar Amerikan ördeğinin eti şu 5 kilo gelir. Sizin kışlık ev et ihtiyacınızı karşılar. Onun yanında yumurtasını ben yemiyorum ama yenebilir. Valla eti kaz etinden daha lezzetli ve güzeldir. Bilginiz olsun. Kaz mesela çok tutulur. Amerikan ördeği çok bilinmez dostlar. Bilinmediği için de çok işte tüketemiyor insanlar. Bilmiyorlar, soruyorlar. Nasıl yenir, nasıl yapılır? Arkadaşlar normal tüyünü tavuğun, ördeğin, kazın yolduğun gibi yolarsın. Ondan sonra düdüklüye atarsın. İster fırında yaparsın, haşlarsın. Ondan sonra lezzetli bir şekilde yiyebilirsiniz Amerikan ördeklerini. Amerikan ördeği erkeği olmasa gurka gelir mi? Doğası gereği gelir. Ama yumurta çıkan yavru çıkar mı? Erkek yoksa çıkmaz. Böyle sorulara maruz kalıyoruz. Erkeği olmayan Amerikan ördeği yavru çıkartabilir mi? Evet, bunlar bizim böyle komik arkadaşlarımız. Bize sorular soruyorlar. Çıkartamaz tabii, erkeğin olmadığı yerde yavru nasıl olsun? Kadının olmadığı yerde yavru nasıl olsun? Bunun için hepsi birbirine endeksli dostlar. Aferin benim kızlarım olsun. Aferin. He. He. Gel bakayım. Of. Amerikan ördeğinin yine söyleyelim buradayken. Amerikan ördeğinin bak bak birbirlerine girdi hemen iki tanesi. Amerikan ördeği arkadaşlar sürekli gurka gelir. 12 ay boyunca yatma potansiyeli vardır. Bu durup dururken niye hemen kapıştılar ama erkek ayırdı. İki tane çaktı. İşi bitirdi. Evet dostlar, şimdi buradan bunlar da bizim kırmalarımız. Au, yavrularım benim. Yavrularım. Yiyin bakalım.
Buradan kime gidiyoruz? Buradan şu yukarıda beşlerimiz var yavrular. Onlara arkadaşlar verelim, yedirelim. Onlar da nasiplerini yesinler. Evet, sırada burası var. Hadi gelin bakalım çocuklar. İsmail abimize selamlar, saygılar buradan. Muş'a, onun horozu, yavru büyüdü. Bunlar küçük beçlerimiz. Bunlar benim, ya size yemin ederim, üzerine düşseydim şu iki tane Sussex'in büyümezdi. Bunlar Fatih'den aldım. Ondan sonra aldık arkadaşlar. Vallahi dışarıya attım şu ikisini. Dışarıda nerede kaldıkları belli değil. Sağa gittiler, sola gittiler. Ve çok ürkek hayvanlardır. Yani bakın yanıma çok yaklaşmazlar. İnanın bunlar kendi kendine büyüdü dostlar. Hadi bakalım gelin çocuklar. Şu bir tane sakat sakat arkadaşlar beçimiz var. Yemin ederim yerde sürünerek yaşıyor hayvan. Yani öldürmeyen Allah öldürmüyor. Önümüzdeki sene yine bunlar damızlık beç tavuklarımız. Bunlar büyüyecekler. Bu sene yapamadığım yani ama önümüzdeki sene mutlaka yapacağım. Mutlaka arkadaşlar Mayıs ayında beç çıkartacağım kendime. Hep yumurtaları önden veriyordum, satıyordum. Ama bu sene onu yapmayacağım. Bu sene arkadaşlar kendime bayağı bir miktar çıkartıp ondan sonra yumurta sahiplendirmesine devam edeceğim. Yoksa mevsim sonuna kalan Temmuz'da, Ağustos'ta çıkan beçlerin gelişimi yine gelişiyorlar, büyüyorlar ama tabi kışa daha küçük girdikleri için daha dayanıksız olurlar. Ondan dolayı yerim seni kız. Mık.
Amerikan ördekleri. Ondan dolayı arkadaşlarım bu sene mevsiminde kaz, mevsiminde beç, mevsiminde tavuk çıkımı yapacağım. Buna tek arkadaşlar çıkımda yavruluk dönemi fark etmez dediğimiz tek bir hayvan var. O da inanın Amerikan ördeği. Ya bu hayvan şu anda yavrusu da çıksa büyüyor. Ocakta da çıksa büyüyor. Bu hayvan acayip bir hayvan. Ondan dolayı onun dışındakiler Nisan, Mayıs, Haziran. Ondan sonrakiler de sadece gel gel oğlum gel. Bak aşağıdakiler beni daha çok biliyorlar. Bunlar kaçıyor arkadaşlar. Yukarıdakiler daha yabani. Aşağıya çok gelmeyenler. Aha bu kendi kendine büyüyen Sussex tavuk. Şu horoz da İsmail abinin favori horozunun yavrusu. O dedi dev gibi bir şey olacak dedi. Ve gerçekten de her geçen gün büyüyor. Dev gibi de bir şey olacak galiba. Evet arkadaşlar, bugün yakın çekim dedim yapayım. Yem yerken hayvanlarımız. İbiklerine bakın. Ayaklarına bakın. Tüylerine bakın. Gözlerine bakın. Maşallah deyin, sevgiyle bakın. Nasıllar diye bir görmenizi istedim. Ha, manyaklar da geldi. Bunlar ot, ot, ot yiyordu. Buraya geldiler. Evet arkadaşlar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, hype'den puan vermeyi, katıl butonuyla bizleri karınca karınca desteklemeyi unutmayınız. Herkese selamlar, saygılar. Bugün tüm kanatların yakın çekim, yem yeme videolarıyla sizlerle birlikte olduk. Kazlarımızla sohbete dahil olunca biliyorsunuz sohbet biter. Bunlar bağırır çağırır ama demin dedik en güzel sessiz beslenecek kanatlı Amerikan ördeğidir dostlar.
Herkes selamla, saygıyla, güzel güzel, sağlıkla günler diliyorum. Görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun. Kanatlılar yemeden durmaz.